Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım.
Geç geç içeriye. Otur. Heh. Otur. Otur. Ben içeriye gidip yemeğin altını yakıp gelem, tamam mı?
Yak ama bak yemeğin ısısı 60 dereceyi geçmesin. Çünkü yemeğin ısısı 60 dereceyi geçince besin değeri düşüyor. Ve yaptığım hesaplara göre karbonhidrat ekilite değerleri minimal düzeyde kalsiyum montik değerleri üstüne çıkıyor.
Alt tarafı bir kuru fasulye yapıyorum. Seni duyan da uzayda aşçılık yapıyorum zanneder.
Ne yapayım canım? Ben bir bilim adamıyım ve öğrendiğim her şeyi pratikten geçip teorike uygulamak zorundayım.
Ay tamam tamam. Kuru fasulyenin yanına turşu ister misin?
Yok vallahi istemem. Neden dersen çünkü yaptığım hesaplara göre dün yediğim turşudaki asit oranı henüz leptik değerlerin altında olduğunu gördüm. Ve sensör falistik değerleri de sofistike olarak salistik asit...
Aa, yeter artık ya. Allah'ım yeter, senin evlendiğinden beri bir takım değerler, bir takım değerlerin ya altına iniyor ya üstüne çıkıyor. Ya ailem sana seni profesörsün diye verdi ya. Ya bir pişmanım şimdi. Sanki Diyarbakır'da değil uzayda yaşıyorum.
Ne yapayım canım? Ben bir bilim adamıyım ve böyleyim, değişemem ki.
Ulan kocacığım, ne olur sen de diğer herifler gibi olsan, ne bileyim işte bağırsan, çağırsan, bol bol futbol izlesen, yerlere tükürsen, kof çıkarsan. Beni aldat, evlilik yıl dönümünü unut.
Bu saydıkların çok banal şeylerdir canım. Valla bunların hiçbirini yapamam, kusura kalma. Hele evlilik yıl dönümünü hiç unutamam. Çünkü bizim yarın evlilik yıl dönümüdür. Öyle değil.
He.
Canım, valla sana bir hediye hazırlamışım.
Ne olmuş ya, nedir?
Yok, yeni bir biyolojik çalışmaya başlamışım. Yeni bir mikrop bulmuşum. Adını, sen adını koymuşum. Artık bütün dünya bu mikrobi Cano mikrobi olarak tanıyacak.
Vış.
Ula yeter ha. Valla sıkıldım ya. Ula Feyzo. Ha sen misin davar? Ha. Ula bana bak. O çiğ köfteli kıymayı iki kere çektirediniz ha. Ha. Ula bulguru da ince alın. Başlayın çiğ köfteyi yoğurmaya. Ha. Ula ne? Oğlum karım mafya babası olduğumu bilmiyor. 10 seneden beri benim profesör zannediyor. He. Ula ben de tıbbi bir şeyler ezberledim boyuna onu söyleyeyim. He. Zor oluyor ama neyse. Ula bana bak. O kumar borcu olan hıyar var ya. Onu güzelce bir dövün. Gelince ben de döveceğim. Yok ben gelmeden ölürse iyi bir yere gömün. Bulunmasın. Valla başımız belaya girer ha. Tamam mı lan? Ne haydi. Ha çiğ köfteyi acılı yapın ha. Uh be. Ulan cana geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.